Merhaba arkadaşlar. Bugünkü iğne oyası dersimizde fil dişi nasıl yapılır onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım sizlere. Zürafamı yaparak hazırladım. Genelde zürafamızı yazmamızın ters yüzüne yapıyoruz. Ve oyamızı da düz yüzüne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi zürafamı hazırladım daha önceden. Hemen zürafama iğnemi batıyorum. İğnemi battıktan sonra ipimi iğnemin üzerine koydum. Arkasındaki ipimi hemen altından geçiriyorum. Başında ve sonunda ikişer düğüm atabilirsiniz veya hepsinde ikişer düğüm atarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine tekrar batıyorum iğnemi. Bu defa bu ipimi iğnemin üzerinden geçiriyorum. Arkasındaki ipimi altından doluyorum. Ve düğümümü çektim. İyice sıkıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Yine ipim iğnemin üzerinde. Arkasındaki ipimi yine altından geçiriyorum. Şu şekilde ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bir sonraki zürafaya iğnemi batıyorum. İpim her zaman üstte oluyor arkadaşlar. Arkasındaki ipimi altından doluyorum ve çekiyorum. Düğümümü hemen attım. Şimdi yapmış olduğum zürafanın içine batıyorum.
Hemen düğümlü olan ipimi iğnemin üstünden attım. Diğerini de altından geçiriyorum. Ve ipimi çekiyorum. Çekerken de düğümümü hangi tarafa yapacaksam, ne tarafta olmasını istiyorsam o yönde düğümümü sıkacağım. Ben ortada olmasını istiyorum. O yüzden düz çekiyorum ve düğümümü düz sıkıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Yine ipim üstünde, arkasındaki ipimi de altından geçiriyorum. Şu şekilde ipimi ayarlıyorum. Önce ayarlıyorum. Daha sonra düğümümü sıkıyorum. Yine aynı şekilde tekrarlıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. İpim üstünde. Arkasındaki ipimi iğnemin altından geçiriyorum ve zürafamı yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine tekrar iğnemi batıyorum. Şuradaki ipimi, düğümlü olan ipimi üstünden iğnemin arkasındaki ipimi de altından doluyorum ve çekiyorum iğnemi. Düğümümü ortaya gelecek şekilde ayarlıyorum ve iyice sıkıyorum. Bir sonraki zürafaya iğnemi tekrar batıyorum. İpim yine üstünde. Arkasındaki ipimi hemen altından tekrar doladım ve hemen düğümümü atıyorum. Tekrarlıyorum aynı işlemi. Bir sonraki zürafaya iğnemi batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum.
Yapmış olduğum zürafanın içine iğnemi tekrar batıyorum. İpimi iğnemin üzerine koyuyorum. Şu ipimi iğnemin üzerine koyuyorum. Arkasındaki ipimi de iğnemin altından geçiriyorum. Hemen düğümümü atıyorum. Bir sonraki zürafaya iğnemi batıyorum. İpim yine üstte. Arkasındaki ipimi de iğnemin altından doluyorum. Şuradaki ipimi ayarlıyorum uzunluğunu. Daha sonra düğümümü sıkacağım. Tekrar birlikte yapıyoruz. Hemen bir sonraki zürafaya iğnemi battım. Hemen zürafamı yaptım. Zürafamın içine batıyorum. İpimi üstüne, diğerini altından geçirdim. Düğümümü hemen attım. Bir sonraki zürafama batıyorum. Yine zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak aşağıya dönüyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Zürafamı yapıyorum. Yapmış olduğum zürafadan geri dönüyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum.
Tekrar zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak aşağıya geri dönüyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Bir sonraki zürafaya batarak aşağıya döndüm. Bu şekilde sonuna kadar tamamlayacağım arkadaşlar. Bu modeli deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.